Sevgili dostlar, herkese merhabalar tekrardan. Haftalık analizlerimi yayınladığım kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda yurt dışı piyasaları önümüzdeki hafta için değerlendireceğiz. Bugün 6 Aralık 2020. Bir önceki videoda yurt içi piyasaları değerlendirdik. İçerisinde altın gümüş yoktu. Bu videoda altın gümüş olacak. Gram altını da kabaca değerlendireceğiz. Kendi hedeflerimize göre. Daha önce de hesaplamasını yapmıştık. Videoları takip eden önceki analizlerde hedeflerimizin nasıl tutarlı tuttuğunu görecekler. Şimdi ilk önce uyarı metnimiz. Bu videoda yer alan her şey eğitim amaçlı hazırlanmıştır. Şimdi arkadaşlar ekonomik takvimle başlayalım. Geçen videoda değerlendirdik ama bunda da bahsetmemiz gerekiyor. Pazartesi günü sakin, salı günü Amerika tarafında enerji görünümü, Euro tarafında da Alman ekonomik güven endeksine benzer bir endekstir. Sentiment endeks önemlidir. Euro için pozitif veya negatif volatilite yaratır arkadaşlar. Çarşamba günü açık iş imkanları ve bunun dışında petrol, ham petrol rezervleri verileri gelecek arkadaşlar. Bununla beraber Perşembe günü İngiltere tarafı ve Euro tarafında hareketlilik var. Avrupa Merkez Bankası toplantısı, faiz kararı, para politikası kararları ve onların tutanakları açıklanacak. 4.30'da ona ilişkin basın toplantısı var. Bu esnada da iyi volatilite yapacaktır Euro'dan itibaren arkadaşlar. Şimdi 4.30'da basın konferansında yüksek volatilite olacaktır arkadaşlar. Tekrar dile getiriyorum. Dolar tarafında da iş izinleri verisi gelecek. Bu da önemli. Pozitif olabilir. Dikkat etmek lazım. Şimdi hızlıca dolar endeksiyle başlayalım. Dolar endeksi arkadaşlar pembe kanalımızın, şunu kaldıralım. Pembe kanalımızın içinde hareket ediyordu. Şurada bir ihlal yaptı. Şimdi tekrar burada bir ihlal mi değil mi sorusu var. Tekrar bu kanalın içine girme isteği olabilir. Bir önceki dip olan 91.75 kabaca 91.75'i burada kırdı. Tekrar 91.75'i test etmek isteyebilir.
Onun için burada bir geri dönüş mumu görüyoruz ama yani pazartesi günden itibaren mi yeşil mum atar yoksa salıdan itibaren mi, çarşambadan itibaren mi orasını yaşayıp göreceğiz. İlk etapta bir kırdığı bölge olan 91.75'e doğru gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Dolar bir müddet daha negatif olacak gibi görünüyor. Bundan sonra tekrar kendini belki bu kanalın çizgisine kadar atabilirse, yani yukarı kadar böyle buralara kadar gelebilirse buralardan artık yukarı kırıp kırmadığını takip edeceğiz. Buralardan tekrar bir düşüş başlatabilir ve yeni bir dip yapabilir. 88.50 gibi bir seviyeler var. Aslında ben bu bölgeyi bekliyorum arkadaşlar. Daha önceden de aylık grafikte bakarsak şurada Şubat 2018 dibi olan bu bölge 88.50, bakın mavi çizgi olan 88.50, buraya doğru bir geri çekilme olabilir arkadaşlar. Önümüzdeki haftalarda, bu ay içerisinde de olabilir, bir sonraki ay içerisinde de olabilir. Daha çünkü net bir şekilde dolar toparlanması görmedik. Şimdi buradan hemen dolar yene bakmak istiyorum. Dolar yende işlemimiz yok ancak piyasayı <clears throat> takip etme açısından çok önemsediğim bir parite. 104.50 çok önemli bir bölgeydi. 104.50'nin altında bir yaşam alanı oluşturdu ve 104.50'nin üzerinde bir gün kapanışı yapamıyor. Bakın son 10 gündür yapamıyor. Şimdi bu bize önümüzdeki günlerde bakın arkadaşlar 104.50'nin üzerinde gün kapanışı yapamıyor. Şimdi önümüzdeki günlerde biraz kafasını kaldırsa dahi 104.50'yi birkaç gün geçse dahi şurada 50 günlük hareketli ortalamaya takılıp buradan yine arkadaşlar daha dip bölgelere gideceğini hedefliyorum ben. Bakın 50 günlük hareketli ortalama nasıl güzel çalışıyor. Bakın hep altındayız, yani altındayız. İyi. Değiyoruz altındayız, değiyoruz altındayız, değiyor bir daha altına, değiyor. Büyük bir 15-20 günlük bir hareket. Tekrar değiyoruz, tekrar altındayız. Yani 50 günlük hareketli ortalama önemli bir gösterge. Şimdi burada çok uzun vadede bir takoz var. Bakın bu takoz elbet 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 yukarı doğru kırılacak. Çok büyük bir dolar rallisi başlayacak önümüzdeki yıl 2021'de. Ama bunun da dip çalışması hazırlığı şu bölgede gerçekleşecek arkadaşlar. Tamam mı? Buralardan, bu bölgeden 104, 103, 102 bu banttan, tamam mı? Buradaki bu 200 pip marj aralığından bu iş toparlanır ve çok büyük bir hareket hedeflenebilir. Bunu lütfen unutmayın. Buralarda dip çalışmamız daha bitmedi. Aşağıları hedefleyecektir. Şimdi buradan Euro dolara geçiyoruz. Euro dolarda aylık grafikte yine baktığımda Temmuz 2008 Bakın mortgage krizinden sonra ki başlayan ana büyük düşüş trendi bu bölgede 0.5, 0.4, 0.3 bölgelerini güzelce test etti. Bu grafik aylık grafiktir arkadaşlar. Çok büyük bir düşüş trendini gösteriyor. Biz bu düşüş trendini birkaç ay önce kırdık. Bakın yukarı kırıldı. Sonra iki kırmızıyla test etmek istedi. Test etti iki kırmızıyla. Şimdi en sonki iki yeşille de oradan destek aldı ve yeni zirveye doğru yola çıktı. Bakın haftalık bazda da baktığımızda şuradan kırıyoruz. Bir zirve yapıyoruz. Sonra bir test yetmiyor. Bir test daha. Yani burada double confirmation, ikili doğrulama geliyor. Yani ikili doğrulamada da 1.16.15 kırılmadıysa arkadaşlar bizim bunu kendi gözümüzün içine sokmamız lazım. Bunu görmemiz lazım. Bunu bir müddet biz de burada fark edemedik. Ama ve lakin bu iş burada bitmiş. 16.50'nin artık altı yok arkadaşlar. Ne kadar vadede? Ortalama 6-7 ayda sanıyorum bir 16.10'lar, 16.15'ler, işte bu seviyeler görülmeyecek. Yeni bir düşüş trendi, yeni bir yükseliş trendi başlıyor. Bir önceki zirveye doğru gidiyoruz. Orası da 1.24-1.25 aralığı gibi bir yer. İşte şuralar. Buralara doğru gideceğiz. Ama son iki haftadır bakın yaşadığımız ciddi bir yükseliş var. Bu haftayı da sayarsak 3 hafta. 1, 2, 3. 3 haftada ciddi bir yükseliş var. Buradan geri düzeltme yapabilir. Yapmadan da yoluna devam edebilir. Bakın onun için kendinizi iyi ayarlamanız gerekiyor. Bunu da anlayabilmek için daha düşük şeyde günlük grafikte bakıyoruz. Günlük grafikte de yükseliş burada artık nefes almak istiyor biraz. Bu alım pozisyonları kapanmak isteniyor. Onun için bu son 2 günlük mum oluşmuş. Yani ben daha artık yukarı gidemiyorum. Böyle büyük dolu dolu yeşil mum yapamıyorum. İğneli mum oldu diyor bize. Şimdi ben bu bölgeden biraz geri çekilme bekliyorum. Nereye kadar? Bir önceki kırdığı seviye olan 1.19'a kadar. 1.19 olur, 1.19.30 olur. Bu aralığa kadar bir geri çekilme. Tepe, tepe. Burada bir konsolidasyon ve kırım. Yani burası önemli. Gelse gelse buraya gelecek arkadaşlar. 1.19.55 ila 1.19.00 aralığı burası.
Ama 1.19.55 gelecek diye bekliyorum ben. Buraya geldikten sonra da tekrar alıcı olmak lazım. Satışta kalmamak lazım. Satış ile inatlaşmamak lazım arkadaşlar. Çünkü yeni bir hareket başladı. Yeni bir trend başladı. Artık 1.25'e gideceğiz. Onun için uzun vadede alıp elinde tutmak isteyenler 1.19, 1.19.50, 1.20, 1.21 aralığında her yerden alıp 1.25'e kadar bekleyebilir. Ona göre kasasını ayarlar ve işin sonunda da güzel bir kar cebine koyar diye düşünüyorum. Şimdi burada Euro Yen'de de <clears throat> benzer senaryo var ancak bir önceki tepe olan 126.45'lere geldik. Günlük bazda da 3 günde oranın üzerinde ciddi bir kapanış yapamıyoruz. Bu da bize önümüzdeki günlerde düzeltme getireceğini gösteriyor. Ve şurada arkadaşlar şu bölgede bayağı bir zaman geçirdi. Yani şu bölgenin tepesi olan şurası, bu, yani şu bölge 125.07, 125.07 noktasına kadar bunu biraz daha çekeceğim gösterebilmek adına. Ben en az 125'e kadar bir geri çekilme beklerim. Tamam mı? Ondan sonra zaten burada da kendi trend oluşumu var. Bakın. Belki bu trende değmek isteyebilir. Belki bu trende değmek isteyebilir. Bunu da gözümün ucuyla izlerim arkadaşlar. Yani bu hareketi böyle yayık bir şekilde buraya kadar da yapabilir. Sert bir şekilde dikdörtgeni kırıp trendine değmek de isteyebilir. Buraya kadar, bu trend çizgisine kadar bence değerlendirilmeli satış işlemleri. Ondan sonra da alış işlemlerine başlanabilir arkadaşlar. Trend desteğinin üzerine kaldığını düşündüğünüz ölçüde. Bundan sonraki hedefi de zaten konuşuruz. İlk önce önümüzdeki senaryo bir düzeltme yapması. Şu düzeltme yapmasını bir bitirsin bu hafta veya sonraki hafta, bilmiyoruz kaç gün sürecek. Bunu bitirsin abi. Şu birinci oku bitirsin. Ondan sonra ikinci oku konuşuruz. Ama ikinci okunda beklentim bu yönlü. Şimdi buradan dolar franka bakalım. <clears throat> Dolar frankta da bakın burada ikili dip vardı. Bu dip şurada kırıldı. 90 seviyesi 0.90 çift 0 yani net. Tamam mı? Kırıldı ve 88-88'e kadar geldik. Şimdi burada satışların zayıfladığını görüyoruz ama bir tane daha kuvvetli bir mum lazım. Bir tane daha kuvvetli mum olursa arkadaşlar yakın takip etmek lazım. Bir iki gün sonra kuvvetli bir burada bir mum oluşumu görürsek eğer bir önceki kırdığı yer olan 0.90 çift sıfıra kadar burası, burası, burası önemli. Buraya kadar bir alış yapılabilir. Ben de çok güçlü olacağını düşünmüyorum. Oradan tekrar kendini aşağı doğru 0.86'da önemli bir bölge var. Orayı işaretlemiştim daha önce. Buyurun. 0.87 hareketin oralara kadar devam etmesini bekliyorum. Yavaş yavaş arkadaşlar. Yavaş yavaş. Ona göre pozisyon alınabilir. Şimdi buradan altına geçiyorum. Altında büyük yükseliş trendinin düzeltme hareketi içerisinde, şu pembe kanal içerisinde hareket ediyoruz. Bakın. Burası zirveydi, tarihi zirve. 2074. Sonra bu kanalı oluşturdu ve tekrar test ettik. 1960'ları, 1960, 1960 bakın geçilemedi ve anladık ki tamam artık bu kanal içerisinde hareket ediyor. Kanalın dibi, dibi, dibine değdik 1765. Buradan destek aldı. Şimdi önemli olan şu mavi çizgi. Burası 1850. 1850 ile 1860 diyebiliriz kabaca aslında bu bölgeye. Bu bölgede yukarı geçilirse arkadaşlar bakın. Buradan sekti. Burada değdi burada ve satış yedi. Yani ya burada düşecek biraz daha, ondan sonra burayı kıracak ve kanalın, ana kanalın üst noktasına gideceğiz. Orası da 1900'ler gibi, 1890'lar gibi bir yer. Oraya gideceğiz. Ondan sonra tekrar aşağı doğru ben dönmesini bekliyorum arkadaşlar. 1750'ler, şurası işte 1754-55. Şu üçgenin içine gelmesini bekliyorum. Ha bu yarın burayı kırıp 1900'lere gidip oradan da aşağı gelebilir. Ama takip edeceğimiz ana şey şu trend çizgisi pembe. Bir de altta bu çizgi. Yani bu kanalın içerisindeki hareket. Ben bu kanalın üst çizgisine gelmeden satış işlemi yapmam. Net söylüyorum. Şuraya gelmeden de alış işlemi yapmam. 1811 çok önemli. Burayı kırarken de önemliydi. Şu 1750'den başlayan harekette. 1765'ten özür dilerim. Biraz düzeltme yapabilir. Sonra tekrar alıp ve bu rotayı izleyeceğini düşünüyorum. Şimdi gümüş içinde günlük bazda baktığımızda şu trend çizgisi önemli arkadaşlar. Burayı zorlayacaktır. 24.50 ile 25 aralığı, ya belki 24.50'den döner, belki 25'ten aşağı döner. Ama şu trend çizgisi geçilirse arkadaşlar iş biraz değişir, onu söyleyeyim. Geçilirse eğer bir önceki tepe olan 26.01, 26.00'a gider. Eğer şu mavi çizgi kırılırsa. Onun için şu bölgeden bir satış açarım ve hareketi beklerim. Daha önce de arkadaşlar bakın 24'lerdeyken de 22.50 aralığının geleceğini, 22'ye bile gelebileceğini söylemiştim. 22'ye öpücük attı ve buradan kuvvet buldu. Bakın benim çizdiğim çizgiler aylar öncesinden çizilen. Bu 21.10, 22, 23 buralara geleceğini söylemiştim. Yavaş yavaş geldi ve buradan destek buldu. Şimdi hareketin de arkadaşlar bu şekilde devam edeceğini düşünüyorum. Sonra ana hareketi çizmek istiyorum. Ana hareketin bu şekilde olup daha sonra buradan kırımı yapıp yukarı doğru hareketine devam etmesini, daha yeni zirveler, belki daha büyük zirveler, şurada gördüğümüz 29'lu seviyelere ulaşmasını bekliyorum. Hareket kabaca bu şekilde. Şurada bir dikdörtgen var. O bir müddet daha devam edecek. Uzun bir dikdörtgen, büyük bir dikdörtgen arkadaşlar. Devam edecek ama ana kırılım geldiği zaman da yukarı doğru hareket kendisine yeni yönü bulacak. Şimdi platin ve platinyum çok fazla soruluyor. Hızlıca onlara bakıyorum. Geçen hafta bir arkadaşım rica etmişti. Şu tepeyi aşmıştık. Pardon, şu tepelerdeydik. Bunu da hatta bu biraz üzerindeydik. 1020 gibiydi. 1020 burası aşıldı. Bir önceki tepe olan şu bölgeye gider demiştim. Son 3 gün hareketinde gitti ve orayı kırdı. Şimdi bu dönüş mumuna benziyor. 1-2 gün daha beklemek lazım. 1-2 gün daha bekledikten sonra arkadaşlar bu trend çizgisi takip edilerek bir geri çekilme izlenebilir. Eğer yaparsa. Ben yapacağını düşünüyorum. Ben ilk önce bu bölgeye gelmesin beklerim. Bu bölgeye gelmeden alım yapmam arkadaşlar. Alım yaptıktan sonra önümüzdeki vadede de platinin daha yukarı seviyeleri hedefleyeceğini düşünüyorum ve bu bölgeye geldiği zaman alım yapacağım ben kendim. Şimdi Palladium'da da böyle bir kanalın içerisindeyiz. 50 günlük hareketli ortalamanın altı üstü altı üstü üstüne sarkmış, tekrar altına vurmuş sert bir şekilde tekrar orayı kırmaya çalışıyor derken burada bir mücadele var. Ama kanalı bu. Bakın bu kanalın altına gelmeden alış işlemi açmam. Üstüne gelmeden satış işlemi yapmam. Buralar tam ortası. Buralar ortada. Niye buralarda işlem yapayım? Şimdi buradan alış yapacağım. Buraya kadar sarkacak. Ekranım eksi görünecek. Satış yapacağım buradan. Yukarı gidecek. Yine eksi görünecek. Ben tekrar yukarıdan aşağı dönmesini bekleyeceğim. Onun için tepe ve dip bakın. Bakın. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tamam mı?
Alta gelmeden almam, üste gelmeden satış işlemi yapmam. Bu aralık bir müddet daha değerlendirilir gibi görünüyor. Palladium'da sağlam bir enstrüman. Marjınıza dikkat edin. Kasanızı iyi ayarlayın. Önerisinde bulunuyorum. Şimdi Amerikan uyruklarına da bakalım arkadaşlar. Bir önceki zirve olan 0.91 seviyesi geçildi. Şimdi artık psikolojik seviye 1.0 var. 1.0'ın üzerinde de şu kanalın üst noktası var. 1.06, 1.07 falan buralar. Buraya geldikten sonra biraz mola vermesini, böyle kanalın altına tekrar geri dönmesini ve tekrar yukarı çıkmasını bekliyorum. Yani beklediğim hareket aslında şu arkadaşlar. Bu değerlenme devam edecektir kanala. Sonra bir düzeltme hareketi yapacak. Ne kadar derin olur onu bilmiyoruz ama şuraya kadar gelebilir 0.90'a. Ondan sonra yeni hedef şeklinde, şöyle durdurayım artık, şeklinde olacağını ben düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü artık borsalar çok şişti. Para devlet tahvilleri de yükseliyor. Para faize girmek istiyor. Tahvile girmek istiyor. Onun için de borsalardan bir miktar çıkışlar olabilir. Sert satışlar başlayabilir. Buna dikkat etmek lazım. Her yıl Aralık ayının 20'si ile 30'u arası pozisyonlar yavaş yavaş kapanır. Millet Christmas tatiline gider. 10 gün, 15 gün, 20 gün uzaklaşır. Sığ bir piyasa olur arkadaşlar. Bunu da göz önünde bulundurun lütfen. Onun için sert satışlar gelebilir. Ama Christmas sonrasına da atabilirler. Ocağın 10'undan 15'inden sonra falan. Dediğim gibi Aralık 20, 18-20 önemli. Bazı kapanışları, sert kapanışları trendlerin veya kanalların altına üstüne değdirme çabaları olabilir. Lütfen dikkat edin. Durum bu. S&P ve Nasdaq'a bakacaktım ancak videom 21 dakika oldu. Hemen hızlıca bakalım. S&P'de de yeni zirveler hedefleniyor. Bir önceki tepe aşağı geçilmeden satış trendi başlamaz ve yine şu senaryoyu böyle yukarı doğru, kabaca yukarı doğru zikzakları yaşamaya devam ederiz gibi görünüyor arkadaşlar. Nasdaq'ta da önemli seviye geçildi. 12.409 ama çok sert değil. Şimdi çok sert bir yukarı atış bekliyoruz veya aşağı satış bekliyoruz.
Hangisi olacak ona göre karar verip işleme girebilirsiniz. Natural gazla bakalım. Natural gazda çok soru geliyor. Natural gazda 50 günlük ile 100 günlük hareketli ortalamanın etrafında ilerliyor trend. Bakın 50 günlük hareketli ortalama kırmızı. Onun altına sarktığı, 100'ün üst tarafa geçtiği bir dönem. Şu dönem. Şurası. Tamam mı? Düşüş trendi. Ben aynı durumun yavaş yavaş burada da oluşacağını düşünüyorum ve mavinin üst tarafa, kırmızının alta doğru geçeceğini düşünüyorum. Önümüzdeki günlerde şu satışın bir düzeltmesi yapılabilir. Ama ondan sonra arkadaşlar hareketin ana yönün ben aşağı doğru olacağını bekliyorum. Kademeli buralarda satış 2.50, 60, 70, 80 aralığında buralar bu bölgede satışı yapıp en az 2.26 beklenirse arkadaşlar harika bir kar bırakır. Onu da söylemek istiyorum. Lütfen kasa yönetiminizi iyi yapın. Acele etmeyin. Önümüzdeki hafta içinde başarılı bir trade haftası diliyorum. Herkese selamlar, sevgiler.